Arkadaşlar, size bir uyarım var. Şu an ben ne oynuyorum? Minecraft oynuyorum değil mi? Ama bu Minecraft gerçek değil. Yakında gerçek bir Minecraft oynayacağım. Benim bu YouTuber'luk sevdam nereden çıktı, nereye kadar geldi size onu anlatacağım. Şimdi ilk başta herkes Minecraft videoları, Roblox videoları çekiyordu. Ve ben de onları kıskanıp yani ben de gördüm, heyecanlandım. Ben de yapmak istedim. Ondan sonra gittim bir tane Minecraft yükledim. Ama sahte Minecraft yükledim. Çünkü gerçek Minecraft paralıydı ve sadece bilgisayar ve laptoplara yükleniyordu. O yüzden ben de mecburen sahte Minecraft yükledim ve ekran YouTube'a video nasıl atılır yazdım. Ve sonra ekran kaydediciyle atılıyormuş. Ben de hemen öyle yaptım ve sonra attım. Ondan sonra attıktan sonra videolarımın like atıp abone gelmesini istedim. Allah'a dua ettim. Ve sonra 27 abone oldu. Ve çok mutlu olmuştum. Bazen videolar atıyordum, bazen videolar atmıyordum. Benim hayalim sadece Minecraftçı olmak. Minecraft videoları çekmekti benim hayalim. Benim hayalim Minecraft videoları çekip ünlü bir YouTuber olmak istiyordum. Hep ben herkesi izliyorum. Herkes Minecraft videosu çekiyor. Roblox videosu çekiyor. Roblox videosu çekebilirim de ama gerçek Minecraft videosu çekemem. Ama bu hayalimi gerçekleştireceğim ve hem meslek yapacağım hem de hayalim olarak bu Minecraft sevdasını, bu mesleği, bu görmüş olduğunuz gibi herhangi gibi böyle bir şeyi yaparak hayalimi gerçekleştireceğim. Ama bilgisayarım olması lazım. Annem bana dedi ki ben sana bilgisayar alacağım dedi. Ortaokula geçtim ben. Artık YouTuber olmam lazım. YouTuber olup para kazanabilirim. Çünkü YouTuber'lar hep zengin oluyor. Mesela ben de güzel videolar çekersem para kazanabilirim. YouTuber sevdam böyle başladı. Ondan sonra hayal ettim. Acaba büyüyene kadar, yaşlanana kadar YouTuber'cı olabilir miyim diye. Ondan sonra hayal ettim. Dua ettim. Ve sonra oldu. Ama annem hani bana demişti ya, ben size söyledim ya, bilgisayar alacağım dedi. Almadan önce dua etmiştim ve annem bana bilgisayar alacağım dedi. Allah duamı gerçekleştirmişti. Evet, sonra ondan sonra dedim ki inşallah like atıp abone olurlar. Videolarıma like atıp abone olurlar. Çünkü hayalim benim Bu hayatta güzel bir Minecraft YouTuber'cısı olmak. Minecraft yükledikten sonra bilgisayarıma silah modu, lazer modu ne varsa yükleyeceğim. Gerçekçilik hayat modunu da yükleyeceğim arkadaşlar Minecraft'ta ve Minecraft daha güzel bir hali olacak. Minecraft'ta artık silah da olacak ama neyse, PUBG'ye dönüşüyor ya da GTA 5'e dönüşüyor azıcık ama bu Minecraft'ta da silah olması iyi bir şey. Böyle kılıçlar kullanmak kötü. Ama arkadaşlar yakında ben kanalımı bırakıyorum. Çünkü bilgisayarım olacak. Yakında kanalımı bırakacağım arkadaşlar. Bilgisayara geçeceğim ve gerçek Minecraft'ım olacak. Annem söz vermişti. Artık Minecraft videoları çekeceğim arkadaşlar. Gerçek. Bu saatte Minecraft'lar oynuyorum hep arkadaşlar. Baksanıza mor. Abi mor at mı olur böyle ya? Hacklenmiş bu oğlum. Nasıl bir at bu? Üzerine çıkayım. İzin ver. Aşağı atayım mı? Aşağı atacağım. Gel. Gel aşağı atacağım seni. Aşağı aşağı. Aşağı atamadım. Neyse. Zümrüt mü? Arkadaşlar aşağıda zümrüt var. Ha zümrüt değilmiş ya. Balçık şeyi. Arkadaşlar ve böyle yakında bilgisayara geçeceğim. Yani ortaokula başladıktan sonra artık ortaokula başlayacağım. Ben 5 gün ya da 6 gün sonra ortaokula başlıyorum. Ve orta 1'e gidiyorum. Bu benim için üzücü. Ve çok delirtici bir şey. Nasıl olabilir köylü? Bu çok delirtici bir şey değil mi köylü? Köylü öldüreceğim seni. Acımı senden çıkartacağım. Vur, vur, vurmak, vurmak. Vur, git, git buradan. Öldüreceğim seni. Sinirimi sende çıkarttım. Ben okula başlamak istemiyorum. Sadece hayalim video çekmekti. Ama annem bana okula gidersen bilgisayar alacağım dediğin için Minecraft videosu çeker demişti. Ve o yüzden ben de kabul ettim. Ama okula küçüklüğümden beri zorla gidiyorum. Bazıları da öyleydi arkadaşlar. Kesin bazıları da annesi ve çocukları öyle yapıyordur. Biri de ben. Ama bu hayalim bu hayatta arkadaşlar gerçekleşecek. Annem bana bilgisayarı alacak ve gerçek Minecraft videolarına kavuşacağım. Ondan sonra çılgın çılgın, aksiyonlu aksiyonlu şeyler yapacağım ve ünlü Minecraft videoları gibi ben de ünlü birisi olmak istiyorum. Ve diyelim Borolo diye bir tane kişi var. Onu herkes bilir. Minecraft videoları çok güzeldir.
Ondan sonra daha neler neler başka kişiler var. Hep ben Borolo'yu izlerim. Hep dua ederim. Keşke benim de böyle bir şeyim olsa. Ve ondan sonra arkadaşlar bu hayalimin gerçekleşmesini beklerdim. Elbette yakın bir zamanda olacağını tahmin ediyorum. İnşallah olur. Siz de dua edin arkadaşlar. Ve sonra kanalımı kapatacağım zaman size ben söyleyeceğim. İşte oradaki gerçek Minecraft kanalımın da abone olursunuz. Bilgisayardan çekeceğim. Söylerim ben size. Bir video yayınlarım. Ne zaman alırsa annem o zaman yayınlarım ben size. Okula başlayacağım diye yayınlarım ben size. Okula başladıktan sonra yani böyle bir orta ikiye geçince arkadaşlar. Orta 2, şu an ben orta 1'e gidiyorum. Yani aradan 1,5 yıl sonra bilgisayarım oluyor arkadaşlar. Hem de oyuncu bilgisayarı arkadaşlar. Kasmayan güzel ışıklı ışıklı klavyesi gösteririm arkadaşlar ben size. Bir de kamera alacak video çekeyim diye. Işıklar alacak arkadaşlar benden. İşte öyle şeyler yapacağım. Ben de. Ve artık Minecraft çekeceğim gerçek arkadaşlar. Ve bu beni üzüyor. Ne olur ben sadece YouTuber olmak istiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Size sadece bunu anlattım arkadaşlar. Bu benim bir hikayemdi. Herkese görüşürüz. Bye.